Sana da günaydın. Şarkıdaki serçe, camdaki teyze. Hani nerede ama ne kadar da güzel günaydın. Ne kadar da güzel. Anan abi köpek mi lan o? Vallahi köpek. Kaç ayı billahi şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kulübün Rabbin nasıl bereket. İman gücüyle uçtum lan. Tövbe estağfurullah kardeşim. Tövbe estağfurullah. Bir anda uçak oldum kardeşim. Uçak Boeing yedi yüz otuz yediye döndük. İmdatın kalktı diyorlardı. Doğruymuş, az önce kalktı gökyüzüne doğru. Şaka bir yana nasıl bir korkusuyuz artık. Uçağa dönüştüm uçağa. Arkadaşlar hoş geldiniz. Gördüğünüz üzere İstanbul Ömerli köyündeyiz. Burada gün ayıyor ve trafik var. Keşke aymasa ya. Sabahından böyle kalktı. Buraya geldik. Burada bizim otobüsçü Muhittin'in belediye otobüsü var. Şu kafası gözüküyor zaten. Bak belediyeye bak belediye. Bugün onu alıp İstanbul trafiğinde sanırım delireceğiz. Ama inşallah şu bizim de gidiş yönü tıkanmadan şuradan çıkarız. Bugün otobüsçü oldum arkadaşlar. Otobüsün zaten anahtarını, kumandasını verdiydi geceden bana. Şöyle açalım kardeşim kapıyı. Yavaştan otobüsümüze binelim. Yetersiz bakiye. Allah Allah, nasıl yetersiz ya? Kaptan bir saniye bir daha bas. Yetersiz bakiye. Bu ne mal bir ses lan bu böyle, Allah Allah. Ben bu cihaza dalarım. Kaptan ben bir sorayım, fazla kartı olan var mı ya? Arkadaşlar fazla kartı olan var mı ya? Neyse ineceğim ben kardeşim. Kaptan orta kapı kaptan. Ben ne yapıyorum ya? Bu otobüsü benim sürmem lazım. Arkadaşlar iyice kafayı yedi. Bu kim kardeşim? Bu benim hayalim herhalde. Birader iki müsaade et de biz oturalım. Aydın bismillah. Kontağımızı açalım. Marşımızı da yapalım. Fazla da geç kalmayalım. Aydın bismillah. Çalıştırdık. Tabi motorun sesi fazla gelmiyor. Motor arkada. Yani otobüs tır gibi değil. Kapımızı da kapatalım. Tıs pıs falan diye kapanması lazım. Omsi olsa öyle kapanır. Böyle de bir otobüse gelince aklıma Omsi geldi. Zaten büyük ihtimal modeli Omsi'den almışlar. Videonun açıklama kısmından da otobüs modunu indirebilirsiniz. Vitesle işimiz yok. Araba otomatik. Şöyle D'yi alıp gidebiliyoruz. Vitesler zaten burada gördüğünüz üzere. D, N, R. Bunun da animasyonunu yapmışlar. D'yi aldık. İmdatımızı da salalım şu şekilde. Aydın bismillah. Hattı falan da pek bilmiyorum arkadaşlar. Umarım başarabiliriz. Muhittin bize bugün otobüsü kitledi. Hem de şehir içi otobüs ya. Biz bugün vallahi kafayı yeriz. E, kafadan daha çok yağ yedik gibi. İstanbul içinde trafikte falan. Allah sonumuzu hayır etsin ki etmedi galiba. Trafiğe bak. Yoldan gideceğiz. Uzun da bir hat. Baya böyle E beşe falan gireceğiz. Buradan nasıl yol alacağız kardeşim? Kafayı mı soksam ne yapsam? Üstad bana bir yol versen. Amına kodumun müptezeli sen. Hocam sen yol ver. Bak adam ya. O da yol veriyor. Eyvallah. Eyvallah. Aradan geçelim. Ulan oyunu kastırıyorsunuz lan. O kadar trafik var ki oyun kasıyor. Güzelce döndük arkadaşlar ve duruyoruz. Hattı falan da fazla bilmiyorum. Gördüğün duraklarda dur dedi. O şekilde gideceğiz bak. Arkadaşlar arkaya doğru ilerleyelim. Orta taraf boş. Ben buradan görüyorum. Otobüste kimse yok lan. Allah kahretsin. İyice fıttırdık iyice. Hocam sen kart bastın mı? Farlarımızı da açalım. Yol biraz açıldı arkadaşlar. Nasıl bir dua ettiysem açtım yolu. Şaka bir yana trafik kodu yazdı. Yoksa trafik kilitlendi kardeş. Sağdan devam edeceğiz. Şu an Ömerli köyündeyiz. Yani buraya gerçekte bir hat geliyor mu gelmiyor mu onu bilmiyorum. Farları bu arada kapatalım. Fara gerek. Buradan ne kadar hızlı çıkarsak iyidir. Durak görünce zaten dururuz.
Next stop, bir sonraki durak. Ahiret kardeşim, ahiret. Bir sonraki durak Ömerli. Next stop Ömerli Station. Ses bu arada güzel, bir Omsi değil tabii ya. E T S iki kardeşim. Omsici kitleye de buradan selam olsun. Eskiden bayağı Omsi'de oynardık. Yorumlara yazın ya. İsterseniz yine bir ara bir Omsi çekelim abi. Omsi'yi bilmeyenlere de şöyle özetleyebilirim. Dünyanın en gerçekçi otobüs simülasyonu. Açık ve net, bu kadar galiba. Buralarda durak falan yok gibi. Ömerli'den çıkıyoruz. Anında şurada durak var. Yak dörtlüğü. Kapımızı açalım. Taksim'e gidiyor mu? Gider hanımefendi, buyurun. Dönün.
Oy evladım bine, binemiyorum bana bir bunu
Benim ha, yavaş amca yavaş. Amcaya bir yardım edelim ya arkadaşlar, amcaya bir yardım edelim.
Ha, sağ olun yeğenim, sağ olun, sağ olun.
Amca kartını basmadı ya.
Ha, kartı basayım ben, nereye basacağım?
Cihaza basacaksın amca. Neyse otur da bir, bir, biri gelip basar ya. Amcanın kartını bir basalım arkadaşlar. Arkaya doğru ilerleyelim. Arkalar boş. Beyefendi maskenizi takın. Bakarız birader, niye bu kadar şey ettin ya? Hasbinallah, benim hem vekil bir de laf ediyor. Beylikdüzü'ne gidiyor mu? Gider hanımefendi buyurun. Bak kaç yaşında adam öğrenci basıyor ya. Amcacım öğrenci basıyorsun, kaç yaşındasın ya?
Öğrenmenin yaşı yoktur yeğenim.
<laughs> Lan bir de felsefe yapıyor bana ya. Neyse kapımızı kapatalım. Haydi.
Geçen gün öyle olmuştu. Dedim ben ona gelme dedim. Geldi. Oradan geliyordu. Orada şey oldu. Orada şey oldu. Onlar onu şey yaptı.
Lan arkamıza teyzeler mi oturdu, bu ne ya? Bu dedikodusu mu dinleyeceğiz akşama kadar? Otobüsçülük zor iş arkadaşlar, bildiğiniz üzere.
Yeğenim beni müsait bir yerde indiresin ha.
Durak harici duramıyorum.
Ben anlamam, beni müsait bir yerde indiresin ha.
İlerideki durakta indirebilirim. Durak harici yasak amcacığım.
Ha beni indiresin vallahi, ben beni indiresin.
İndireyim ananı avradı. İn lan siktir. İn lan çık amına kodum. Ay bu ne cırtlak bir sestir. İn git ya.
Seni şikayet edeceğim. Anasını avradını.
Aman Allah'ım bu ne ya? İşi mi bıraksam böyle ilk beş dakika içinde? Ki gerçekten de otobüsçülük zor. Trafiğe bak, bu ne ya? Sağda da afriyatçı var. Afriyatçının arkasından gidelim. O yolunu bulur. Sağdan çıkacağız da hadi hocam be, hadi be. Hadi be. Kızı kaçmış, ondan sonra demiş ki ona ben demiş bir daha demiş bu eve gelmeyeceğim demiş. Terk etmiş evi. Ya ya ya. Ondan sonra onun kocası da onu sikmiş. Onu siktiği için kocası lan ne biçim konuşuyoruz lan? Müge Anlı'ya döndü arka taraf. Bu ne ya? Allah Allah. Ay size ne be? Bana ne de ya? Dinlemek zorunda mıyım ben bunları? Arkadaş bu ne dedikodu, bu ne ya? Bu nedir ya? Bu ne? Ben bırakıyorum şu an. Neyse sabır kardeşim, sabır. Sakin. Şurada bir durağımız daha var. Açalım ön kapımızı.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam dayı.
Ha, pardon, hayallerimden geçiyor mu?
Hayalleriniz ne hanımefendi?
Ha, bu otobüsün Beylikdüzü'ne gitmesi.
Geçer geçer. Allah da kahretsin, de felsefik soruyor, çıldıracağım. Cama kafa atıp şimdi parçalayacağım bunu. Allah'ım bu ne?
Yetersiz bakiye.
Allah Allah, dün yüklediydim ya, bir daha basın.
Yetersiz bakiye.
Ya nasıl yetersiz, dün yüklediydim.
Yetersiz bakiye.
Allah Allah, imkansız. Dayı yetersiz işte dayı, Allah aşkına daha ne zorluyor? Sanki Bizans'ın kapılarını zorluyor orospu.
Bir de ben daha dün yükledim bunu. Nasıl yetersiz ya?
Geç Allah aşkına geç geç, ben öderim geç. Puh. Kapat kapıyı da sokarım yetersiz bakiye. Cihaz detone oldu ama. Cihaz yoruldu yetersiz demekten, bu daha ikna olmadı yetersiz oldu. Hadi be kardeşim be, hadi be, bu ne trafik be. Klimayı açar mısınız? Açayım hanımefendi, açayım. Klimasına da şeyine de aç şunu. Dış ayında Klima isteyen de ilk defa gördüm. Hadi be kardeşim be, hadi be, geç kaldık be. Kaptan bu otobüsler kaç yakıyor ya? Efendim hocam otobüsler diyorum kaç yakıyor? Ne bileyim ölçmedim ki aman. İlk günüm daha benim, bilmiyorum. <laughs> Bu da şey böyle otobüsün yanına gelip sürekli soru soran tip. Ya şu tuşa basınca ne oluyor ya falan diye. Ay onlar da gıcık. Hadi hocam hadi be hadi be. Ay anasını avradını hadi be. Puh senin gibi yollar. Lan yürü. Sizin yolunuza yordamınıza ne var ileride ya? Ana bu nedir kardeşim? Bas soldan git be. Üf şu trafiğe bak. Yak dörtlüğüyle soldan bayağı bir gidelim. Yavaş gel lan, yavaş gel, yavaş gel. Tersten niye geliyorsun geri zekalı? Lan sağa çekilsene aptal herif. Geri geri gitmeyi tercih etti, o da olur. Arabanı sağa çek, sağa çek de geçeyim ben buradan. Da nereden geçeceğim ya? Ben tersten geliyorsun hem bana bağırıyorsun. Ben de kardeşim çekil arabanı. Ya bu ne tantana, açın yolu ya. Arkanda trafik biriktirdin kardeşim, çekil, çek arabanı, inatın sırası değil. Çek. Çekmiyorum abi, ben bekliyorum burada. Bekle. Kodum seni, bekle. Anasını avradı. Te amına. Benim ne suçum var gerizekalı. Alayınızın amına. Ay ne yaptı öyle kaptan, deli galiba, şikayet edeceğim. Bu nedir ya? İnanmıyorum şekerim, ben böyle bir şey görmedim ya. Bu nedir ya? Şoför bey sizi şikayet edeceğim. Etmezsen adam değilsin. Et et anasını avradını et. Sen de konuşacağım ama tıra çarptım. Pardon birader. Şoför hem lafa takıyorlar hem kaza yaptı diye şey yapıyorlar. Hem acele ettiriyorlar. Buradan mı gidiliyor? Herhalde buradan, ne bileyim amına. Daha buradan çıkarken kafayı yedik. E beşte falan ne yapacağız bilmiyorum. Buradan çıkarken kafayı yedik. E beşte de yara. Şöyle kendime müzik açayım da dinleyeyim ya. Tın tın tın. Vuhu kopuyoruz. Ne kopmasam. Kız. Öyle müzik mi olur? Müziğe de sinirlendim. Ha böyle olabilir. Neden hep ağlıyorsun bir tanem? Sola nasıl atacağım ben kendimi? Önüne doğru kendimi atacağım. Ay sizin yolunuzu yordamınızı be. Sabahına çekilecek dert mi bu ya? Ya sabır ya sabır. Şimdi emniyetten geçeceğim. Ceza gidecek. O olacak da geç. Geç. Allah kahretsin geç. Şuna bak ya. Adamlar yol ne hale getirmiş. Neyi bekliyorsunuz? Neyi bekliyorsun dayı? Neyi bekliyorsun?
Ananı bekliyorum, ananı.
Senin yollu yordamını sik. Ne zor işmiş arkadaş ya. Aa Muhittin arıyor ya. Açayım da bir senin ağzına sıçayım. Bana verdiğin işe bak. Efendim Muhittin.
Ne yaptın, aldın mı yolcuları?
Aldım Muhittin de almaz olaydım. Bu nasıl bir iş kardeşim ya?
Ya ne var işin, al yolcuları götür orada. Yolcuları götür, geç kalma, geç kalma oraya.
Muhittin sana bir geç kalırım şimdi. Her yer trafik. Nasıl geç kalmayayım ya?
He al götür onları, geç kalma, tamam mı? Haydi Allah'a emanet ol, görüşürüz.
Muhittin ben bir daha bu işe gelmem Muhittin. Muhittin ananı yüzüme kapattı Muhittin gibi. Puh Muhittin ha. Ay Anadolu'dan Avrupa yakasına geçiyoruz şu anda. Bakın izleyin arkadaşlar. İstanbul'daki arkadaşlar siz geçemiyorsunuz büyük ihtimalle. Biz bugün şansa geçiyoruz. Lan üç dört saat köprü geçenler var gerçekte ya. Geçilir mi abi? Allah sabır versin İstanbul'da yaşayanlar. Biz oyunda bile zor sabrediyoruz. Müziği de fazla açmayalım da arkaya gitmesin. Şimdi ona da bir laf ederler.
Ay hayatım öyle mi diyorsun sen çapçık gerizekalı? Akşam geleyim de beni bir zıplat ayol. Ben böyle ceylan olayım, sen de kaplan ol, üstüme atla hayatım.
<laughs> <laughs> Otobüstesiniz hanımefendi ya. O nasıl bir muhabbet ya?
Ay size ne be?
Onun içinden cingar karı çıktı lan, ananı avradı. Niye duruyorsunuz burada?
Benim eşimle aramda konuştum, sizi ilgilendirmez be.
E, eşine de sana da aranızda konu çıldıracağım.
Aa bu nedir be? Terbiyesizlik yapıyorsunuz.
Tövbe bismillah, içinden cin çıktı ama az önce ceylan oluyordu. Kaplan gibi üstüne atlıyorlardı. Şimdi cingar oldu, cingar şimdi. Cingar karı sen, cingar.
Ay sensin cingar be, ineceğim ben, aç kapıyı.
Ben burada başını inersin sen, burada başını. Yasak burada indirmek. Puh, çeşit çeşit insan var ya. Hem otobüste ahlaksız ahlaksız konuşuyor. Yok akşam zıplatacaklarmış da yok bilmem neymiş de. Allah Allah, otobüste konuşacak olay mı bunlar? Bura niye ilerlemiyor ya? Nihayet ilerledi. Sağ taraf daha mı hızlı ilerliyor? Sağa geçsek nasıl geçeceğiz? Bir yol verirse. Ay tırcı gibi. Geç dayı geç geç geç. Tırcıdan sonra sağa gireceğim. Öyle girsem. Hocam bir durun da yol verin be. Heh, eyvallah. Zorla yol alıyor. O da gitti oraya durdu. Yürü yürü, önün boş yürü. Lan yürüsene. Da düdük çaldım. Niye yürümüyor? Senin yürüdüğün yolun asfaltını döken mühendisin. İşte böyle öküzler yüzünden tıkanıyor. Öf, at sola kendini. Bu da nasıl bir hat ya? Uzun yol gibi hala durağa falan duramadı. Gerçi otobüste yolcu falan da yok da hayal gücü var. <laughs> Ne diyelim? Hayal gücümüzde neler yapıyoruz neler. Oyunun temelinde zaten çoğu şey yok. Biz kendi hayal gücümüzle, efektlerimizle katıyoruz onları. Sizler de seviyorsunuz. Bir beğeniyi çok görmezseniz de sevinirim. Ayrıca abone olmadan izleyenler de abone olursa çok da güzel olur. Ulan şimdi O M S ikide olsak yolcu falan da olurdu. Gözükürdü, iner minerlerdi. Ama E T S'de yok maalesef. Bu gerçekçilik adına kattığımız işte ses efektidir, bilmem nedir, yolcu var gibi davranma olayıdır vesaire. Bayağı seviliyor. Yorumlar geliyor, oynamıyorsun, yaşıyorsun resmen diye. Ben de onu yapmaya çalışıyorum. Böyle simüle etmeye çalışıyorum. Olay tamamen o. Soldan çıkacağız. Dayı çık artık, çık. Tam sola geçeceğim. Yanında gelmiş bekliyor. Hadi birazcık kopalım. Aman Allah'ım. Biz çok değişik bir otobüsüz. Kopuyoruz değil mi? Fake basmış. Ay. Bir de bunun gibi bir dolmuş sürmüştük. O videoda çok güzeldi. Ona da sağ üstte kartına ulaşabilirsiniz. Onu da kesinlikle izleyin. Sağdan çıkacağız. Şunları bir sollayayım ya. Yoksa geç kalacağız. Yine yolcuyla uğraşmayalım.
İnecek var.
Hanımefendi dolmuş değil bu. Düğmeye basın, ileriki durakta indiririz. Nedir kardeşim? Sağdan bir girelim. Sağdan soldan bir şekilde yolumuzu bulmaya çalışıyoruz. Yoksa bitmez bu trafik. Bitmez. Şu hale bak. Neyse ki bir şekilde yolumuzu buluyoruz. Hızlıca gidiyoruz yavaş abi yavaş.
Ay Selma'nın kızı Selma'nın kızı musun?
Sağdan çıkacağız da nasıl çıkacağız ya? Neyse şöyle çıkarız. Onlar boşuna durmuş.
Öyle kaçırdı.
Şuradan da sağa.
Kızı kaçırınca da Selma çok perişan.
Aman Allah'ım. Ananı avradım. Neredeyse yolu kaçırıyorduk ya.
Kızını arıyor.
Önde de ne gidiyor bu?
Ya bırakıp gitmiş kızı Selma'yı.
Neyin arabası böyle? Hadi hocam ya. Hadi be. Ay sizin muhabbetinize sıçayım.
Selma'yı kızı bırakınca da böyle kalmış ortada.
Otobüse bindiler. iki saattir birinin kaçan kızını anlatıyorlar ya.
Ayol kaçan kız mı olur ya?
Kaçtıysa kaçtı be size. E beşe de giriyoruz. Burada da herhalde üç dört durak var. Ardından biter diye düşünüyorum. Bir bitsin artık ya. Soldan çıkalım. Bura ne ayak böyle? Sol akıyor abi. Ben de kendimi sola atarım. Atamadım. Sol da tıkandı. Ananı nasıl bir şoma hazır. Sol da tıkandı. E, sol gene de birazcık yürüyor gibi de bu girdi şimdi de. Ananı avr. Hocam bir müsaade edin be. Bundan sonra çıkabilir miyiz? Kafayı bir sokalım. Arkada da tır var. O tırdan bir yol alırsak gideriz abi. Şunu bir kurtaralım. Tırcı gibi Puh. Hocam sen yol ver hocam. Kamyonet. Adam ya, adam ambulans yol veriyor ya. Önümüzde açılmış vay ama. Boşu boşuna yol aldık. Çıkma çıkma. Çıkma. Şurada bir durağımız var. Önünü de açacağız. Arkayı da açacağız. Amma yolcu bindi. Arkaya doğru ilerleyelim arkadaşlar. Abi nereye ilerleyeceğiz? Arkada dolu ya. Yolcu dışarıda mı kalsın? Adamlar binemedi. Arkaya doğru ilerleyelim. Araç içinde maskelerimizi takalım. Mesafelerimizi koruyalım. Orta kapı tamam. Ön de tamam. Kapatalım. Burada bayağı bir yolcu bindi ya. Siz de gördünüz değil mi arkadaşlar? Bindi. Bakın otobüs full. Ah ulan oyun. Ah ulan oyun. Oyunda bir şey olmayınca senin bacını siz de hayal gücüyle yolcu var ediyoruz. Soldan devam. Girme girme girme. Ananı bacını girme. Nereye giriyor? Nereye giriyor? Otobüsteki herkes yere düştü ama. Arkadaşlar iyi misiniz?
Kaptan ebeni sikeyim kaptan.
Hocam benim ne suçum var? Adam önüme atladı ya. Küfürü de biz yedik anasını satayım. Sağda durağımız var. Beylikdüzü. Kapılarımızı açalım.
Bir de sağ sol yapıyor. Geri zekalı yayı kaynadım iyice.
Ne oldu lan? Çalkalandın mı? Pezevenk seni. Hocam bizim evin önünden geçiyor mu ya? Sarhoşumuz eksikti. Ne, nereden geçiyor bu? Bizim evin önünden geçiyor mu hocam? Sizin ev nere amına? Bizim ev işte. Bilmiyor musun bizim evi ya? Bilmiyorum. Geçmez hocam. Sizin evden geçmez. Ee, ne, nereden geçer? Ananın a**ından geçer. O bu çocuğu. Senin anına kodu, anına kodu. Kapat kapıyı da sokarım senin evine de sana da sarhoş içmiş içmiş gelmiş. Bir de bana şey soruyor, kapat dörtlüyü de. Çok stresli bir gün. Vallahi şurada aşağı uçasım var ya. Arkadaşlar ben videoyu burada bitireyim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve İmdat T V'ye abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İmdatsız kalmayın. Çıkma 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 çıkma. Nereye çıkıyorsun hocam? Oo, ananı avradını. Ağladım, ağladım, ana ağladım, ağladım.